Torreira'nın Süper Lig'deki ilk kafa golü yirmi dokuzuncu dakika e, ve e, bu golle bir sıfır öne geçen Galatasaray, işte yine e, kalecinin gözünden atılan gol. Sara ortayı yapıyor. Torreira küçücüğüyle müthiş bir gole imza atıyor ve bir sıfır öne geçiriyor. Zaten bu dakikaya kadar da kral. E, tam ta- tamına onu söyleyeyim. Evet, kaç tane olduğunu birazdan söyleyeceğim. E, evet, atılan gollerin e, bu, bu dakikaya kadar şutların hepsini söyleyeceğiz birazdan. Evet, yine e, bu golün ardından e, bir penaltı pozisyonu var. kırk üçüncü dakika. Sara'ya yapılan hareket penaltı mı? Mehmet Öztürk ilk önce e, penaltıyı gösteriyor. Mehmet Türkmen önce penaltıyı gösteriyor. Ardından V A R çağırıyor. V A R da Alman e, Marcus Schmidt çağırıyor. Baktığımız kadarıyla. Diyor ki gel incele. E, ne diyorsun bu pozisyonla ilgili? Penaltı var mı? Ben, ben kendi adıma penaltı yok. Burada sarı kart e, hatta vermesi lazım. Vermedi hakem. Es geçti diye düşünüyorum.
Evet Yücel, çok doğru söylüyorsun. Hakem neden penaltıyı direkt verdi? O da enteresan. Ama burada dikkat edersen Beyazlı'nın ayağı e, Galatasaraylı oyuncuya değmiş ama bu bana göre penaltıyla yakından uzaktan alakası yok.
De, değmiyor kral, değmiyor. Ayağına değmiyor kral. İlk önce topa değiyor. Sara takıyor ayağını. Değme yok.
Tabii tabii kendisi yapıyor, kendisi takıyor ayağını. E, net bir şekilde belli ama herhalde ters bir yerde kaldı hakem Mehmet veya e, uzakta bir pozisyondaydı.
Evet. Evet.
E, ben çalmasındaki sebebi anlamış değilim. Nasıl bunu göremedi, o da enteresan ama e, Alman işte, elin oğlu Alman var da e, onlar e, her zaman dürüst olmuşlardır, yalan bilmezler. Ne yaptı? Çağırdı. Hayır dedi, yanlış bir karar verdin, penaltı çaldın. Penaltı değil, ona göre hareketini devam ettir dedi. Nitekim e, hakemimiz V A R'a kadar gitti, V A R'da baktı, inceledi. E, gördü ki, baktı ki evet, penaltıyla yakından uzaktan alakası yok. Ama orada sarı kartı Galatasaraylı oyuncuya göstermesi lazımdı kandırdığı için. Ama bunu es geçti.
Evet kral.
Neden? Onu da anlamış değilim.
Ben onu şöyle söyleyeyim. Ee, Barış Alper'e gösterdi. Bir dahaki maçta oynamıyor Barış Alper. Eyüp maçında. Sara'ya da gösterse bir sarı, o da cezalı duruma düşecekti. Bence burada e, biz her zaman doğruları söylüyoruz. Çifte standart var mı? Sara da e, oynayamayacaktı. Çünkü o da e, Ceza sınırında olan oyunculardan bir tanesi diyebiliyorum.
Ama Yücel, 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 Sara'nın oynayıp oynamaması onu ilgilendirmiyor.
Evet.
O görevini yapacak. Onun görevi sahada gördüğünün gereğini yapmak. Öyle bir dünya yok. Öyle tercih edecek veya e, Barış Alper'e verdim, Zara'ya vermeyeyim. Öyle bir dünya nerede var Yücel? Saçmalıyor hakem.
Kral.
Ya olmaz.
Kral. Victor Osimhen.
Doğru değil.
Victor Osimhen. Victor Osimhen, Barış Alper Yılmaz, Davinson Sanchez ve Gabriel Sara sarı kart görmeleri durumunda otuzuncu haftadaki İKAS Eyüpspor maçında oynamayacaklardı. Burada iptal edilen penaltıdan sonra bana göre sarı kart verip e, vermesi gerekiyordu. Sana göre de doğrusu bu değil mi? Bu konuda hemfikiriz.
Aynen katılıyorum. Doğrusu bu. Yanlış yapmıştır. Sarı kartını çalmayarak ayıp etmiştir. Ee, kötüdür ya.
Göstermeyerek.
Yanlıştır ya. Şimdi herkesin konuşmasına sebep olacaktır bu.
Göstermeyerek diyelim. Evet, göstermeyerek diyelim. Çalmayarak değil de göstermeyerek diyelim.
Yani, yani aynı şeye gidiyor ama olsun.
Evet.
Tamam peki.
Evet Kral. Ee, bakar mısın ilk yarı istatistiklere? Yani gerçekten e, sahada e, olmayan bir Bodrumspor. İlk yarı resmen Galatasaray e, Avrupa'da da e, diğer takımlara göre bu maçta e, en fazla şut atan, en fazla pozisyona giren takım olarak adlandırıldı. E, yirmi iki şut atmış, sekiz isabetli şut var. E, korner on tane, bir tane Bodrum'un var. E, yirmi tane orta var, beş tane var. Bodrum'un ilk yarıda kaleye şut yok, isabetli şut yok. Fauller beşe dört, bir tek offside'lerde iki offside'e düşerek e, orada üstünlükleri var. Zaten maçın hakkı her türlü Galatasaray'ındı. E, bir de çok ilginç bir istatistik daha. Burası da çok ilginç. Galatasaray yirmi iki toplam şut. İsabetli şut sekiz, direkten dönen iki, isabetli şut yedi, şut engelleme e, yok. Ceza sahası içinden şut on beş, ceza sahası dışından yedi. sıfır. Bütün Bodrum her şeyde sıfır kralım. Her şeyde sıfır.
Evet.
Evet.
Evet. Yani istatistikler de gösteriyor ki ilk yarıda Bodrum sahada yoktu.
Ee,
Varlıkları yoktu. Koşup e, mücadele etmeye çalıştılar. Kendi sahalarına çekildiler. Otobüsü çektiler. Mourinho'nun çektiği gibi ama e, ne yaparsa yapsın Galatasaray'ın oyuncu kalitesi ortada. Gereğini yaptı, işlemi tamamladı, e, postaladı, yolladı diyelim.
evet. Evet kral. seksen birinci dakika. Yunus yine geldi, ortasını yaptı. Sanchez'in kafasına aldı at dedi. Sanchez de skoru iki sıfır yapan golü attı. Tabii şeyi soracağım. Osimhen'in yakaladığı pozisyonlar var. E, Kaleci Sozan'ın çıkarttığı pozisyonlar çok fazla. Direkten dönen toplar var. Osimhen için bugün ne dersin?
Güzel gol atmamış olabilir ama e, Osimhen stoperleri, defans oyuncularını rakibin yıpratıyor. Mücadelesiyle, hırsıyla, isteğiyle, arzuyla, gücüyle e, yani onun yanında olan ve ceza sahası içerisinde birinci bölgede oynayan Bodrumsporlu defans oyuncularını yerle bir ediyor. E, düşün yani bak o kadar şöyle bir durum var ki Sanchez'in sen buralara kadar geldiğini gördün mü hiç? E, kornerde evet geliyor. Ama bu korner değil. Yunus olmayan topu kaptı. E, sıfıra indi. Ortasını yaptı. Ne oldu? Sanchez vurdu. Sanchez'in buralara kadar geldiğini görmedik. Yani e, niye? Bodrumsporlu oyuncuların hücum gücü yok. Kendi güçleri yok. Topu üçüncü Galatasaray'ın üçüncü bölgesine yani birinci bölgesine götüremiyorlar. Kendileri üçüncü bölgeye gitmiyor top. E gitmeyince de pozisyon bulamıyorlar. Bulamayınca da ne yapıyor? Sanchez diyor ki bari gideyim de ben gol atayım diyor. Nitekim de şık bir gol atıyor. Ama burada esas asisti yapan Yunus, tebrik etmek lazım. Her geçen gün üstüne koyarak oynuyor Yunus. Sakatlığı var. Sezon sonunda ameliyat olacakmış ama yine fedakarlık yapıyor. E, harika işler yapıyor. E, güzel sonuçlar almamıza neden oluyor Galatasaray olarak. O yüzden e, ikinci golde güzel bir goldü. Burada golün en büyük payı Yunus'a yazmak lazım.